İyi misin Nandini, söyle.
Evet. Evet. Sadece çok üşüyorum.
Bir saniye. Nandini, senin ateşin çıkmış. Gidelim de biraz uyu. Hadi hadi yürü.
Fazladan battaniye alabilir miyiz?
Tabii hanımefendi. Odanıza hemen göndeririz.
Teşekkür ederim. Yolumdan çekil.
Bu benim yolum. Kendine başka bir yol bul. Hem neden korkuyorsun ki ha? Burası M O B S kameraları olan kamuya açık bir yer. Burada çalışanlar var, güvenlik var ve hemen polisi arayabiliyorsun. Güvenlik nerede ki?
Seninle kavga edemeyeceğim. Çekil.
Tek öğrenmek istediğim o adam nerede? Bay Kunal Malhotra nerede? Onu göremiyorum.
Rajdip bu rahatsızlık vermeye giriyor. Çekil önümden lütfen.
Neden bu kadar sinirli konuşuyorsun? Sana kocan nerede diye sordum o kadar.
Kes sesini ve önümden çekil.
Çekilmezsem ne yaparmışsın?
Tamam peki. Görevlileri çağıracağım.
Hey, bekle, bekle. Tamam, tamam. Kocan hakkında soru sormayacağım ama karımın nerede olduğunu sorabilirim, öyle değil mi?
Rajdip, zamanını boşa harcama. Sana Nandini hakkında tek kelime etmeyeceğim. Ayrıca sana çoktan boşanma davası açtım. Takip etmeye devam edersen ben de bunun için dava açacağım.
Tamam peki. O cahil kız hakkında bir şey bilmek istemiyorum. Gidebilirsin.
Ama şunu unutma. Nandini'yi uzun zamandır tanıyorum. Uzun zaman birlikte yaşadık. O tam bir asalaktır. Hem de uğursuz. Ona başını sokacak bir yer verdi. Bir gün buna pişman olacağını göreceksin. Er ya da geç bunu yaptığına pişman olacaksın. Emin ol Nandini'yi evine aldığın güne lanet edeceksin Molly.
Rajdeep, sen çok aşağılık bir adamsın. Seninle konuşmak midemi bulandırıyor. Bir dahaki sefere benimle asla konuşma. Yeter.
Tamam.
Merak etme, iyi olacaksın. Çok yorulduğun için olmuş olmalı. Ateşin çok yükselmiş.
Buraya nasıl geldik? Biz yoksa... Kunal beni getirmiş olmalı. O nerede peki?
Yardım çadır kampı.
Kaderin sana kendini gösterecek. O sana bir kimlik ve onur verecek. Ve seni çok sevecek.
Onun bakışlarında hissettiklerim gerçek miydi? Yoksa...
Kunal yoksa bana... Gerçekten bana karşı bir şey mi hissediyor? Bu mümkün değil. Bu mümkün olamaz. Hayır.
Ama neden kaçıp gitti ki? Gözler yalan söylemez.
Ama gözleri yalan söylemiyordu. Bu... Hayır. Bu, bu olamaz. Bunlar... Bunlar gerçek olamaz. Gerçek olamaz, hayır. Gerçek değil, hayır, değil. Asla, asla, asla olamaz.
Bu soruya ancak Nandini cevap verebilir. Benden bir şey mi saklıyorsun yoksa? Gördüğüm şey gerçek değil mi?
Beni gördün demek. Size sürpriz yapmaya gelmiştim. Sen nasıl yaralandın Kunal?
Önemli bir şey değil. Küçük bir yere sadece. Çadıra girmeye çalışırken çarptı.
Ne kadar dikkatsizsin. Gel hadi düzgünce saralım şunu. Tetanos aşısı da yapayım. Kunal, bütün geceyi beni burada gördüğünde ne kadar sevineceğini düşünerek geçirdim. Sürprizimi beğendin mi hayatım? Seni çok seviyorum. Seni çok özledim. Bu gecenin benim için ne kadar zor geçtiğini bilemezsin Kunal. Sizin için çok endişelendim. Annem ve büyükanne de. Hepsinin gözlerinden anladım.
Tanrı'ya şükür ki sen ve Nandini birlikteydiniz. Birbirinize göz kulak oldunuz. Ya yalnız olsaydınız ne olurdu kim bilir. Nandini nerede? Nandi işte buradasın. Nasılsın? İyi misin? Ellerin buz gibi. Dur bir nabzına bakayım. Ne oldu? İyi misin? Kötü şeyler geride kaldı. Lütfen sakin ol Nandini. Biraz sakinleş. Dur sana sıcak bir kahve getireyim. Bir şeyler yemediniz değil mi? Açsınızdır. Eve gidince tansiyonunu ölçeriz.
Şok ve güç kaybından olmuş olmalı. Hadi gidelim buradan.
Büyük annem ve annem sizi bekliyor. Çok merak ettiler.
Evet, ben de onları hemen görmek istiyorum. Hemen dönerim. Olur mu? Geliyorum.
Kunal. Kunal, sana aldığım bilezik nerede?
Çok üzgünüm. Fırtınada kayalara tırmanırken yolda kaybettim herhalde. Çok üzgünüm gerçekten. Ben gerçekten üzgünüm.
Önemli değil hayatım. Sadece meraktan sordum. Alt tarafı bilezik. Ben senin kalbinde olduktan sonra bileziğin önemi yok.
Senin ve benim adım kalbimde yazıyor. Ve asla silinmeyecek.
Her zaman canım. Ne sanmıştın? Seni kolayca bırakacağımı mı? Sen de beni bırakamazsın ki. Biliyorum. Sen de seviyorsun. Hadi Nandi, bunda utanacak ne var? Sadece birbirimize güzel sözler söylüyoruz. Gidelim mi?
Hadi. Biliyor musunuz, büyük annem dileğini gerçekleştirdiğinize çok sevinecek. Size bütün gece boyunca dua etti. Hadi gidelim. Daha bir sürü dua alacaksınız. Hadi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.